İmge Tercüme, Ticari Tercüme, Ticari Çeviri'de de sizlerin yanında olmaya devam ediyor. İstanbul merkezli ofisimizde İmge Tercüme olarak sizlerin yanındayız. 0212 217 55 41 nolu telefondan 7/24 bizlere ulaşabilirsiniz. Ticari tercüme alanlarına baktığımızda ticari belgelerin tercümesi, ticari yazışmaların tercümesi, sözleşmeler, ihale evrakları, ticari tekliflerin tercümesi, bankacılık evrakları, finansal belgeler, toplantı dokümanlarının tercümesi, vekaletname tercümesi, taahhütname ve ortaklık anlaşmalarının tercümesi. En önemli olan konuysa ticari şirketlerin gizliliklerinin saklı olması, bizde garanti altında olması. Bundan dolayı da birçok şirket İmge Tercüme'yi bizleri tercih etmeye devam ediyor. Bize nasıl ulaşacak? Tercüme yaptırmak isteyen müşterilerimiz 0212 217 55 41 nolu telefon ya da cep telefonu olarak 0544 741 10 71, info@imgetercüme.com, www.imgetercüme.com adreslerinden 7/24 bizlere ulaşabilirsiniz.